Yeşilçam filmlerinin sevimli olduğu kadar babacan aktörü Hulusi Kentmen'i, birçok filmde baba ve dede rolünde izledik. Salon komedilerinin, melodramların babacan zengin fabrikatörü olarak kazındı belleklerimize. Birçoğumuz izlerken öyle bir babamız dedemiz olsa özlemiyle iç çekmişizdir. Adile Naşit'in eşi, Gülşen Bubikoğlu'nun amcası, Halit Akçatepe'nin babası, Tarık Akan'ın kayınpederi, Yumurcak'ın dedesi ve daha neler neler. Bir insan bu kadar çok film çeker de, hepsinde de iyi mi oynar? Hulusi Baba gibi tontiş bir insansa, evet. Zaten kendisi de diyor, benim tipim hep iyi rolünde olmaya müsaitmiş diye. Bir kere, kötü adam rolü oynadım, onu da elime yüzüme bulaştırdım der. Hulusi Kentmen ne kadar iyi bir oyuncu olursa olsun, bir insana iki tokat dahi atsa sonra kucaklayıp da sevecekmiş gibi duruyordu her an. Hulusi Kentmen'in bulunduğu set ortamlarında asla kavga çıkmazmış, çünkü setlerin emniyetiydi. Yemek aralarında kendi yemeğini yemeden etrafına bir bakarmış. Yemek yemeyen birini görürse hemen ben tokum diyerek kendi yemeğini verirmiş. Yönetmene de, benim olmadığım set günlerinde şu çocuklara dikkat edin, aç kalmasınlar diye tembih edermiş.
Dün akşamki kasa hesabı 5 kuruş fazla çıktı. Bul o 5 kuruşu.
Baş üstüne babacığım, bulacağım o 5 kuruşu babacığım. Baş üstüne.
Çekil.
Çekilirim babacığım.
Bulgaristan'ın Tirnovo kentinde 1912 yılında dünyaya geldi. İzmit Körfez'de geçirdi çocukluğunu. Ortaokula gittiği sene sınıfın yarısından çoğu denizci olmak istiyordu. Hulusi Baba durur mu? Hem babadan da bir balıkçılık hobisi de geliyordu. Denizlerde subaylık yaptı yıllarca. Aşıktı yosunun kokusuna. Aşka düştüklerinde Refika 17, Hulusi ise 27 olmuştu. Refika'nın yaşının küçük oluşu, aralarındaki yaş farkı, hiçbir şey onlara engel olamadı.
Çok çok bir iyi insandır. Ve herkes tarafından sevilir, sayılır. Ve herkes baba diye sever. Siz? Ben de çok severim. 53 senemi vermişim. Sevinmez mi? Sevmişimdir tabii. Severek almışım zaten.
26 Kasım 1938'de attıkları imza sadece evlilikleri için değil, ömürlük sürecek bir aşkın, hatta dostluğun nişanesi olarak atılmıştı. Refika, henüz gencecikti, yemek yapmayı bilmezdi. Makarna haşlasa hamur, yumurta kırsa eline yakışmazdı. Ona yemek yapmayı Hulusi öğretti. Her şeyi yaşayarak birlikte öğrendiler. Zamanla Refika sevdi bu işi. Sonra mutfağının da evinin de kadını oldu. Mutfakta en çok bamya ve barbunya pişiyordu, çünkü Hulusi en çok bu yemekleri sever ve patlıcandan hiç haz etmezdi.
Hulusi Baba halk evlerinde tiyatro oynayan arkadaşlarının provalarını izlemeye giderdi. Tiyatro izlemekten muazzam keyif alıyordu. Zaten ilkokul çağlarında kendisi de tiyatro oynamıştı. Bir gün halk evindeki oyunlardan birinin kadrosunda bir kişilik açık oluştu.
Koca İlkokulu'nda bir tiyatro salonumuz vardı. Birkaç defa orada sahneye çıktım. Bulaştı.
Oyunun yönetmeni, Hulusi Kentmen'e, gelsin, o oynasın bu rolü, dedi. İşte Hulusi Baba'nın o sahneye attığı adım, beraberinde birçok tiyatro oyununu ve bizim izlerken inanılmaz keyif duyacağımız yüzlerce filmi getirecekti. Emekliliğinin ardından kendisini sahnelere ve sinemaya veren Kentmen, halk evlerinde, ses tiyatrosunda ve şehir tiyatrolarında sahneye çıktı. İlk kez 1942'de bir filmde kamera karşısına geçerken, seslendirme sanatçısı olarak da bilinen Ferdi Tayfur'un yönetmen koltuğunda yer aldığı ve İhsan İpekçi'nin senaryosunu yazdığı Senede Bir Gün filmiyle yükselişi yakaladı. Oynadığı rollerle özdeşleşen, babacan kişiliğiyle dikkat çeken, çok sevilen bir karakter oyuncusu olan Hulusi Kentmen, hayatını sinemaya adamıştı. Ah Nerede, Hababam Taburu, Sev Kardeşim, Güllü, Meraklı Köfteci, Baba Bizi Eversene, Yalancı Yarim gibi 500'ün üzerinde filmde rol almış, her rolü başrol oyuncusu gibi oynamış bir aktördü. Çok otoriter bir babayı oynadığı rollerde bile Hulusi Baba hiçbir zaman o korkutucu etkiyi vermedi bize. Çünkü her ne kadar sert baksa da, aslında yapı itibariyle çok tatlı bir insan olduğu her halinden belliydi. Bunu ifade etmek için de, tonton kelimesi çok kullanıldı onun için. Filmlerde birlikte oynadığı herkes ama herkes, Hulusi Kentmen'in arabasını ne kadar çok sevdiğini bilirdi. İnanılmaz bir tutkusu vardı. Arabasındaki en ufak lekeye bile tahammülü yoktu. Bu yüzden, canı gibiydi, diyorlar tarif ederken. İzzet Günay'ın yorumuna göre, Hulusi Baba bu arabanın direksiyonuna geçtiğinde kendini başka biri gibi hissederdi. Hulusi Kentmen'in deniz, sinema, tiyatro kadar sevdiği bir başka tutkusu da kemandır. Uzun yıllar keman çalar. Keman konçertolarını çok sever. Özellikle de Beethoven'ın keman konçertosunu. Hulusi Kentmen, 20 Aralık 1993'te böbrek yetmezliği sebebiyle hayatını kaybetti. Sevgi dolu yüreğiyle, oyunculuğa olan tutkusuyla, posbıyıkları ve babacan tavrıyla, bir Hulusi Kentmen geçti Yeşilçam'dan. İyi ki geçti. Bu tarz içeriklerin devamı için, kanalımıza abone olup, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.